Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Oyuncu Demet Özdemir ve sevgilisi Oğuzhan Koç çıktığı tatilden çektiği fotoğrafları Instagram'dan paylaştı. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yıldızı Özdemir'in ve sevgilisi Oğuzhan Koç'un tatil fotoğraflarına takipçileri beğeni ve yorum yağdırdı.